Selam, ben Uras. İşte karşınızda dünyanın en küçük evi. Benim yeni minik evim. Evet sevgili seyirciler, işte Uras Benlioğlu aynen bu şekilde dünyanın en küçük evlerinden birini yaptı. Prizin arkasında bir ev. Dünyanın en küçük evini yaptık arkadaşlar ve tam üç gün sürdü bu videoyu yapmak. Abone olmayı unutmayın lütfen kanalıma. Gerçekten çok zorlandık. Bayağı bir emek var. Yeni evimi gördünüz, on beş santimetre kare var yok. Biz de tabii bunu nereye kuralım diye düşünüyorduk. Bu acayip bir hobi bu arada. Gerçekten bayılıyorum Instagram'da. Bunu bazen masa üstünde, bazen gerçekten duvarların içine yapıyorlar. Biz burada öyle bir duvar yerine şuraya bakın, şu kabloların geldiği noktalar var. Onları kapatmak için buraya ufacık bir duvar öreceğiz alçıpanla ve bunun içinde gittik alçıpan aldık. Alçıpan da burada. Bunu keserek başlayacağız. Birazdan o dediğim ölçülerde keseceğiz. Her şeyden önce bize ev gerekiyor. Onun için de ailemizin doktoru, ilim insanı, müspet bilimlerin babası, Orta Doğu ve Balkanların onu o söyledi.
Orta Doğu ve Balkanların en yakışıklı mimarı. En yakışıklı mimarı.
Ömer'e geldik. Evet, şimdi dün başımıza gelen bir hadiseyi anlatarak işe başlamak istiyorum.
Ya abi ya.
Ömer, Oğuzhan diye bir arkadaşımız var burada, kardeşimiz. Onun bilgisayarına format atmak için aldı Oğuzhan'ın hard diskini ve sonucu Ömer açıklasın.
Oğuzhan'ın hard diskini bilgisayarına söktüm. Kendi bilgisayarıma taktım. E, format atacağım o S S D'ye.
Format atmak için. Bilin bakalım kime format attı?
<laughs> Yanlışlıkla kendime format attım o yüzden. <laughs>
Bence süper hareket. Bence süper hareket. Ben hayatımda bundan daha güzel hareket görmedim.
Ya ama ben her yerde rezil oluyorum şu an ya.
Evet.
İlk defa böyle bir şey başıma geliyor.
Ama şey yapmaman lazım böyle şeyler. Hele bizim yanımızda hiç yapmaman lazım Ömer. Tam da bizim yanımızda oldu.
Evet.
Neyse yapıştır.
Ben şimdi senin için abi internetten modeller aldım.
Ya sadece üç D yapmayacağız bu arada. Yani bunlar üç D ama işte odun keseceğiz.
Tabii tabii tabii.
Duvar kağıdı yapacağız.
Bu sadece bizim kendimiz üç D printer'da basacağımız parçalar.
Tamam.
Ben senin için internetten aldım abi bunları. Bak burada masa var bir tane.
Masa yan devrilmiş Ömer.
Masa basım için böyle koyuyorlar. Yan koyuyorlar hazır olsun diye. Bunların hepsini aldım.
Tamam.
Tamam mı? Bunların hepsini Blender'a attım ben. Blender bir tane modelleme ve render programı aynen.
Sizin müspet bilim dünyasında kullanılan.
Müsbet bilim dünyasında kullanılan bir program. Ben burada bütün modelleri yerleştirdim.
Evet. Aa güzel olmuş ha. Ömer'e bak ya. Çalışmış. Hardcore Ömer.
Tabii.
Ben bu pencereyi burada istemiyorum Ömer. Şurada bir yerde istiyorum. Çünkü neden biliyor musun? Gerçi ben senin tasarımına bir şey yapmayayım da. Pencereyi oyacağız. Şeffaf hale getireceğiz. Arkasına manzara koyacağız.
Ha, okey.
Hareketli manzara koyacağız bir şekilde.
O zaman girdiğin zaman göreceksin direkt pencereyi.
Evet evet aynen.
Tamam.
O güzel olur.
Okey.
Onu o şekil yapalım.
Ben onu yapacağım, tamam.
Bir doksanlar evi herhalde bu. Değil mi?
Tabii tabii bak mesela zaten görebilirsin şeyde.
Tüplü televizyon var.
Tüplü televizyon burada oymalı işte konsollar falan catlar cutlar var.
Vazolarımız var. Boyayacağız bir de bunları bu arada.
Aynen. Okey midir?
Of bayağı zor olacak ha.
Uğraşlı iş yani.
Şimdi biz bu modelleme kısmını bitirdik. Bundan sonrası printer'ın ve sizin el becerinize kal- kalan kısım.
O el becerisi dedim mi? Akla ben geliyorum ya.
De bir numara zaten.
Tabii tabii.
Sıkıntı yok yani o yüzden.
Biz o zaman alçıpan keselim. Sonra halledeceğiz o işleri. Şimdi şuraya yapacağız. Metre nasıl Seko? Lazerle ha. Şimdi şuradan şöyle. Mesela şu genişlikte olsa elli üç santim, elli santim bir tane yapalım. Tamam mı? Ondan sonra şuradan bir ölçmek istiyorum şurayı. doksan iki santim dört milimetre. Orası da kırk dokuz santim. Tamam, bir tane doksan üç, doksan iki buçuğa kırk dokuz, bir tane de doksan üçe kırk yapalım. Şimdi duvarı kestik. Duvarın içine bir priz, yani o gizli geçiş için de bir kesim yapacağız ama ondan önce minyatür evin duvarlarını basacağız. Önce bakın mavi bir filament kullanıyoruz. Bu sert bir filament bu arada. Her şey mavi olacak. Ondan sonra onları baz prime boyayla boyayacağız. Sonra üstüne de kendi renklendirmemizi, hatta duvar kağıtlarını yapacağız. Bunun süresi bir yarım saat sürecek, onu biliyorum. Bak çok güzel. Görüyor musun Seko? Gayet güzel gidiyor iş. İlk olarak duvarları yapıyoruz. Şimdi her şeyi kestik. Gizemli bir kapı olmasını istiyoruz ya. Hani priz açılsın böyle. Böylece hani orada bir şey oldu anlaşılmasın tribindeyiz. Burayı keseceğiz. Böylece bu tam kapatmış olacak girişe. Şimdi ilki biz bu kesme işlemlerini yaparken basıldı. Bazı ufak sıkıntılar var ama çözülür. Şu mıknatıslı tablayı alıyoruz şuradan. Sonra şöyle hafif bükerek alttaki bağlantıdan kopartıyoruz. Şunu tekrar yerine takıyoruz. Şuraları temizleyeceğiz. Sonra bunun üstüne bir de duvar kağıdı. Bakın zaten Ömer böyle yaptı tasarımı. Şöyle üç tarafını kapatacağız. Bir de üstünü kapatacağız. Altını da kapatacağız. Buraya ayrı bir kapı basacağız tabii. Şimdi diğer duvarları basalım. Bak burada tam doğru örnek Seko. Biz buyuz. Bak bilinçli. Bu da kamil. Bilinçsiz. Ama bak ne oldu? Parçaladı. Biz şarjlı. Böyle yapıyoruz çünkü duvar kağıdı yapacağız bunlara. Duvar kağıdı olması için de birazcık da olsa pürüzsüz olması lazım. Yapışırken zorluk çıkarmasın. Sekom'la biz de şu an itibariyle duvar kağıdı yapacağız. Onu da kendimiz yapacağız. Kendimiz basacağız sticker şeklinde. Şimdi ne istiyorsun abi?
Sen bana abi ölçüleri söyle, uzunlukları, milimetre bazında.
Şununla ölçüyoruz zaten. Elektronik hassas ölçü aletimiz var. on dört nokta altı.
yüz kırk altı milimetre.
Evet. Ne istiyorsun?
Bir de yüksekliğini söyle kanka.
O da doksan bir. Evet, doksan bir. Şimdi şu pencereyi şey yapmak gerekiyor.
Hı hı.
kırk beşe yetmiş iki.
Şimdi bir tane Google'dan duvar kağıdı bulalım.
Bence bu güzel ya.
Bununla yapalım. Bir tek rengini değiştirebilirim.
Evet evet. Bir şey söyleyeceğim. Bu parlak bak. Bunu içeri kamera soktuğumuzda ışık yansır. Bunun bir de biz bence önce bir daha matını basalım. Şimdi bak parlamıyor. Şu an daha uygun. Şimdi şunu bir keselim. Evet. İlk duvarımız hazır. Yapıştırayım mı Ömer? Duvar kağıdı yapıyordum ben de. Ya bu arada Turgut kaza geçirmiş. Turgut Ekim.
Evet.
Geçmiş olsun kardeşim benim. Ömer de ona yardımlardan geliyor. Bir süper kahraman edasıyla kaçtı buradan, koştu. Nasıl?
Bence gayet güzel görünüyor.
Duvar kağıdımız böyle. Evet evet gayet güzel duracak. Evet. Üç duvar tamam. Duvarları bir yapıştırmak istiyorum birbirine. Önce kapıyı boyayalım. Onu buraya çat diye koyacağız. Ondan sonra ahşap parkeler ve malzemelerimiz. Şimdi boyama yapmadan önce primer, yani böyle baz bir boya atmamız gerekiyor ki boya tutsun. Şimdi kahverengiye boyamak istiyorum. Kahverengi için de kırmızı, sarı ve yeşili birleştirmek gerekiyor. Açarsak birleştiririz. Ağzıma sıkarmışım kanka. Tam benden beklenen hareket olmaz mı? Kırmızı, sarı, yeşil. Haydi bakalım. Hayırlısı. Gerçekten güzel bir kapı rengi oldu bu. Ömer, kapı rengi yaptım lan. Nasıl sence?
Çok iyi.
Renk güzel. Sarı, kırmızı, yeşil.
Her şeyi birleştirdim diyorsun.
Tabii tabii Göztepe, Urfa.
Ana renkler miydi?
Ana renk deme. Bak bu da rezil oldu. Koskoca mimar. Yeşilin ana renkle.
Ha sen dedin. Sen dedin onu dün.
Ye- yeşilin ana renkle ne alakası var?
Bir dakika. Ben buna şey yaparım. Siz ana renk diye dün kırmızı sarı yeşil almadınız mı?
Oğlum biz dedik hata yaptık. Sen geldin yine ana renkler mi diye yeşile vurdun.
Tamam ben de ona gönderme yapıyorum. Aa.
Allah Allah. Gayet güzel oldu. Şimdi tahta parkeler için tahtaları kesmeye başlıyorum. Aynı boyda kesmek istiyorum birçoğunu. Hepsini daha doğrusu. Böyle kıracağım. Çünkü bu tahta parçaları testereyle kesmek neredeyse imkansız, paramparça olur aşırı ince olduğu için.
Şu uçlarını görüyorsunuz. Bakın şöyle çapakları var. Onları şu aletle güzelce bir törpüleyeceğim. Şimdi pencereler de geldi. Pencereleri de bastık. Çerçevesi burada. Fakat burada çok güzel bir nüans var pencerelerde. O da şu. Şimdi alt tarafı taktık ya. Üst tarafı da şöyle üstüne gelecek şekilde takıyoruz. Cuk diye oturuyor zaten. Görüyor musunuz? Pencere isterseniz açık kalabiliyor. Şimdi bunu boyayalım. Şimdi bir de şu ince küçük kalan kıymık parçalarını da ahşap zımparasıyla alıyorum. İyice düz oluyor. Böylece şuralara koyduğumuzda hareket etmeyecek. Çapraz bir şekilde gitsin istiyorum. O yüzden şöyle bir tane koyacağım. Sonra bir tane kısa koyacağım yanına. Sonra bir tane şöyle uzun koyacağım. Sonra bir tane daha böyle koyacağım. Böyle böyle gideceğim. Kapımız da hazır. Şöyle kapımızı takalım önce. Kapı çat diye girecek. O yüzden yapıştırmamıza gerek yok. Vay be, ilk boyalı malzeme geldi Seko. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Baksana. Tahtaları vernikleyelim. Boyadığımız şeyler kururken. Mat vernik. Yarı mat vernik daha doğrusu. Ömer'e sormadık bunu alırken. O yüzden harika olacak.
Sorumluluk kabul etmiyorum.
<laughs>
<laughs> Oh, aralara aralara.
E tabi öyle seviyorum ben. Normalde parkeye de bu mu yapılıyor?
Ee, hiçbir fikrim yok abi.
O zaman bir iç mimara soralım. Serkancığım, normalde parkelere böyle mi vernik atılıyor?
Aynısı abi bu bundan.
Tamam işte. Neyse ki aramızda bir iç mimar mimar var da o biliyor. Hata yaptım Ömer'e sorarak. Bir fark oldu mu?
Şu an parlıyor.
Yarı parlak. Doğru şey yapmışız.
İnanılmaz. Evet oldu. Bu da oldu. Her şeyi yaptık lan. Ha, duvar böyle oldu. Allah'tan tam oraya masa girecek. Masamız da burada. Koltuğumuz da geldi. Masamız da geldi. Vazolarımız var. Allah kahretmesin. Vazoları ne renk boyayalım?
Turuncu, toprak rengi falan cartlar.
Koltuk. Koltuk. Koltuğu diyorum.
Bej rengi falan olur herhalde normalde şey koltuk. Eski bir koltuk.
Bej nasıl yapacağız oğlum? Sarı var, mavi var, yeşil var. <laughs> Beje nasıl ulaşacağız? <laughs> Düşünüyorum şu an. Ha.
Muhtemelen sarı, kırmızı, beyaz.
Kırmızı yok. Sarıyla beyaz herhalde sadece. O da açık sarı.
Hafif de kırmızı atacağız işte.
Sekom'a bak ya abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Ressam.
Biz bunu gri yapalım.
<laughs> Şimdi bunu da boyadık. Hatta şu arkasını da boyadım. Böyle kamerayla yakından çekerken mavilikler gözükmesin, inandırıcılığı kaybetmeyelim diye. İç mimarımız dedi ki koyu bir turuncu yapın koltuğu. O yüzden yeşil koymayacağız. Sarı, kırmızı ve biraz da siyah kullanacağım ama siyahın çok küçük olması lazım.
Bu toprak rengine benzedi aslında. Bununla saksıları mı yapsak? Baksana kanka, değil mi?
O zaman bu saksı rengi gibi oldu. <laughs> O yüzden arkadaşlar saksıları boyayacağız bununla. Bildiğin saksı rengi oldu yalnız harbiden. Tamam. Bence gayet güzel oldu bunlar. Şimdi komodinimiz de geldi arkadaşlar. Bunu da yine koyu bir kahverengi yapmak istiyorum. Kırmızımsı ceviz, yani ceviz ağacı hissiyatı vermek istiyorum.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane.
Gülhane Parkı'nda ben bir ceviz ağacıyım Gülhane. Evet, kimin şarkısı bu?
Nazım Hikmet'in şiiri.
O ikinci sorumdu.
Zülfü Livaneli mi?
Söyleniş şeklini aklına getir.
Adı patronun aynı.
Uras.
Yok, buranın patronu.
Cem Karaca.
Görüyorsun değil mi inceyi? Benim diyor tek bir patronum var diyor. Uras diye sanatçı adı yok. Uraz var değil mi? Şu yeni.
Oyunculardan.
Evet. Kaç yaşında Uraz Kaygılar, Kaygılaroğlu?
seksen yedili.
Nereli?
Doğum İstanbul.
Yok, niye soruyorum? Biliyorsun Seko, benim ismim yani ilk Uraslardan biri ya. Çok insan etkilenmiş o ismi koymak için.
Balıkesirliymiş.
Hemşerin Seko.
Ben orada kaldım yirmi gün.
<laughs> Ceviz de güzel ağaçtır ama Seko.
Gölgesi güzel olur.
Uşak'ta ceviz topluyorduk ya sizin bahçede.
Ama altında çok durmayın derler. Kürt şey yapıyormuş abi.
Evet doğru.
Dibe çöküyormuş.
Zaten o yüzden ceviz ağacı uykunu getiriyor kanka.
Ha, ha. Seko'ma bak ya. Bir Seko diyoruz biz ona. Bir Seko. The arslan parçası. Evet, bitti. Rengi şık oldu. Televizyon için bir gri elde etmek istiyorum. Ekranını da siyah yapacağım. Televizyonu beyaz eşya diye mi satıyorlar? E, televizyon beyaz değil. Al sana bir çelişki, bir çatışma Kamil. Ekranı da boyuyorum. Zaten siyah olacağı için. Şimdi şömine geldi. Şömineyi beyaz yapacağım ve böyle mermer desenleri vermek istiyorum ince bir fırçayla da.
Şimdi şömine kururken bir de şu tahtaların bazılarının uçlarını yakmak istiyorum ki hani kullanılmış havası verelim şömineye. Şimdi geldik kütüphane kitapları yapacağız. Tek sıkıntı bu kütüphanenin her şeyi farklı. Mesela bu sekiz nokta seksen beş milimetre. Bu yaklaşık dokuz buçuk milimetre. sekiz yapalım. Şu boylarda kesmemiz gerekecek. sekiz. Evet, burası için güzel oldu. Şu boyda bir derinlik olsa işimizi görüyor mu? Merak ediyorum. Evet. İlk kitabımızı koyduk. Bunu rengarenk yapacağız. Güzel oldu Seko. Ömer. Bak. Güzel değil mi? Değil mi? Vallahi artık gerçekten Seko bu kitaplığı yapan kör oldu. Ah, sırtım mırtım üç gün oldu ya. üç gündür uğraşıyoruz şu küçücük şeyle. Bir şeyin büyüğünü yapmak da küçüğünü yapmak da zor. Ama şöyle bir şey, büyükte daha kolay detaylandırmak. Yani küçükte detaylandırmak inanılmaz zor. Yani şu video için bizim ekibimiz dışında, yani Serkan, Kamil üçümüz dışında Alice Vision ekibinden de çok destek geldi.
Evet, evet, aynen.
<laughs> Evet, Mediacraft Almanya'dan çok destek geldi.
Almanya'da.
Mustafa, mimar arkadaşımız Mustafa. Şaka maka gerçekten yani bu videoya bizim, hatta bizden daha fazla emek veren Ömer'e, Cem'e, Cem Özkaynağı benim vegan arkadaşım. Vegan olsa da yapacak bir şey yok. Oğuzhan'a, ambulans şoförü gibi ambulans ambulans diye diye giden Oğuzhan'a. altı kişi oğlum, gerçekten altı kişi üç gün boyunca şu video için uğraştık. Şöyle, ha? Bir de üstüne böyle bir çapraz koyacağım bunların.
Bence çok güzel oldu.
Göztepe olsun mu sarı kırmızı Seko? O kadar da bir kendi şeyimiz olsun ya.
Kırmızının üstüne de siyah koy. O da Uşak Spor olsun.
Tamam.
Yeşil siyah varsa yatağa sıfır.
Buna siyah mı demiştin?
Kırmızıya oğlum şey koyacaktın, siyah koyacaktın.
Uşak elendi kanka.
<laughs> Uşak elendi kanka.
O zaman şey yapalım. Urfa Spor, sarı yeşil.
Neyse Galatasaray olur ya.
Sarı yeşil, Urfa Spor. Ha Kamil? Gayet güzel. Çok güzel bir kütüphanemiz oldu. Anne ben YouTuber oldum yazdım bir de. Benim kitabımın adı. Her yerde de reklamını yapıyorum. Evet.
Mükemmel.
Yaşanmışlığı da koyduk.
Yaşanmış burada.
Küçük küçük adamlar. Buradan küçük çocuklar geçmiş Ömer.
Evet.
Benim evden güzel abi.
<laughs> Şimdi gözümüze çarpan bazı şeyler oldu. Mesela şu dolap, koltuk, masa çok ham kaldı boyası. O yüzden bunları biraz daha detaylandırıp daha gerçekçi hale getireceğiz. Bayağı güzel olacak.
Vazolar gözüme boş gözüktü. Saksılar daha doğrusu. Onları biraz doldurmak istiyorum. Şöyle yosun aldım. Bu tamam. Şu köşede. Bir de şuna şöyle hani sanki deve tabanı hissiyatı verelim. Şöyle. Ha Seko?
Hı hı.
Orası bir hani sanki saksı bölümü gibi ama şuna ne koyacağımızı bilemedim şu küçüğe.
Onu boş da bırakabilirsin.
Evet boşta. Şunu, onu mesela şöyle şuraya koyabiliriz. Hatta onun içine bir şeyler düşüneceğim. Şimdi televizyon, şuraya kitaplık gelecek. Burası pencere, manzara. Bitti bitiyor. Şimdi şöminemizi de evin içine koyalım. Ondan sonra şu hafif yanmışlardan böyle şu cam kenarında bir odunluk varmış havası yaratabiliriz. Evet, bitti ya. Gerçekten böyle dışarıdan gözükünce Kamil belli oluyor mu? Değil mi? Sanki burada böyle bir şey var. Fiş, tak fişi, bitir işi. Bir açıyorum, içeride ev. Oğlum çok güzel lan. Gerçekten beğendim. Şimdi içinde bakın halımız var. Eskitilmiş bir koltuk. seksenler doksanları andıran bir komodin. Daha doğrusu televizyon sehpası. Deve tabanı. Eski bir televizyon. En güzel, en çok neyi sevdim biliyor musun? Kitaplığı sevdim. Kitaplık çok güzel oldu. Şömine için odunlar kestik. Şöminenin içini daha önce kullanılmış havası katmak için gri, hafif böyle gri e, is yaptık. Ondan sonra hafif yanmış odunları zaten nasıl yaptığımızı gördünüz. Şöminenin yanına yapıştırdık. İşte ondan sonra bir ahşap masa. Masanın üstünde Anne Ben YouTuber Oldum kitabının müsveddesi böyle bir odada yazılmış sanki. Bu arada tanımayanlar için Anne Ben YouTuber Oldum benim kitabım. Aşağıda linkini veririm. Ondan sonra bir kalem. Sağ tarafta çok güzel bir çiçek. Harika. Bir kilim yaptık. Kilim sanki böyle koltuğun altına girmiş gibi kestik. O da çok güzel oldu. Perdeleri belki dikkat etmişsinizdir. Perdeler yaptık yine böyle plastiğimsi bir kağıt, ilginç bir ma- malzemeyle. Yani arkadaşlar şaka bir yana her şeyi kendimiz yaptık. Hiçbir şey kutudan çıkmadı. Parkeler bizi en çok zorlayan taraf oldu. Çünkü parkeleri tek tek gördünüz işte, kesip birbiriyle yapıştırdık. Duvar kağıtları deseniz ona keza. Vay be, çok güzel oldu. Şimdi bütün bunların yanında cama manzara verebiliyoruz. Şimdi mesela bu sanki bir kış evi gibi değil mi Seko? Şöyle bir kış evi verebiliriz mesela. Yani kış manzarası, sanki dışarıda kar yağıyor, biz de penceremizden izliyoruz gibi. Oldu mu? Görmüyorum ben. Sanki böyle dışarıda aa, çok güzel oldu, kar yağıyormuş hissi veriyoruz. Ondan sonra ne olabilir? Ne verebiliriz?
Yatağan verelim. Yatağan manzarası. Termik santrali. Bak şimdi koyuyorum. Yatağan manzarası koydum. Senin evin manzarası böyle mi Kamil?
Ya termiği görmüyor. Benim evim yani manzarası daha güzel.
Termik mi diyorsunuz ona?
Termik.
Ya öyle mi geçiyor?
Termik diyoruz biz.
Ya öyle mi geçiyor? Bak yatağın termik santrali manzaralı Kamil.
Abi gurur duydum ya.
Beğendin mi?
Çok güzel oldu.
Vay be, çok güzel oldu ya bu. Gerçekten hoşuma gitti. Ay yoruldum ama. Şunu kapatınca da içerisi zifir karanlık oluyor. Gerçekten dışarıdan bakınca burada böyle gizli bir şey olduğu belli oluyor mu? Değil mi? Şaka maka. Tam üç günlük uğraş sonucunda buna ulaştık. Neredeyse kusursuz, neredeyse kusursuz bir minyatür ev yaptık. Her şeyi kendimiz yaptık. Gerek keserek, çizerek, biçerek, üç D printle basarak her şeyi kendimiz yaptık. Bayağı zor oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir bu uğraşımızı izlerken. Durum bu. Bu arada üç D print ile ilgili aklınıza gelen uçuk fikirleri de yorum olarak yazmayı unutmayın. Çünkü gerçekten bu konuda kendimizi bayağı geliştireceğiz. Çok ilginç şeyler var kafamızda. Belki siz de bize fikirler verebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşça kalın.